Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Sizlerle beraber bu dersimizde Çap Yayınları 9. Sınıf 3. fasikül olan, 3. fasikülün 4. ünitesi olan arkadaşlar çevre ve insan konusunu işleyeceğiz. Çevre ve insan konularında insanların çevreyi kullanabilme biçimleri ya da kullanma biçimleri ve insanların doğal ortama etkisi başlıklarını değerlendireceğiz arkadaşlar. Tabii ki burası arkadaşlar özellikle insanların doğal çevreyi kullanma biçimlerini örneklendirme açısından bizim için değerli olacak. Daha sonra insanlar çevreyi kullanırken doğaya nasıl etki ediyorlar? Doğada meydana getirdikleri etki sonucunda ortaya çıkan durumlar nelerdir? Bunları hep birlikte sizlerle beraber bu dersimizde değerlendireceğiz arkadaşlar. İlk olarak insanların doğal çevreyi kullanma biçimleri diyebiliriz. İlk insanlar doğa içinde ve doğa olaylarına karşı genel itibariyle savunmasız ve çaresizdi. Tek amaç hayatta kalmaktı diyebiliriz burada arkadaşlar. Paleolitik çağda, yani ilk çağda, özellikle ilk çağların hatta başlarında alet yapmaya başlayan insanlar beslenme, giyinme ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla uygun doğal ortamlar arayarak avcılık ve toplayıcılık yapmaya başlamışlardır. Hatta biliyorsunuz arkadaşlar nüfus sıçrama dönemleri vardı. Dünya üzerinde 3 nüfus sıçrama dönemi vardı. Bunlardan birisi insanların alet yapımını öğrenmesiyle başlamıştı arkadaşlar. Tek başına alet yapımı tabii ki yeterli değildi. İnsanların dünya üzerinde edinmiş olduğu tecrübeler, bununla beraber kendilerine barınma alanları, meskenleri yapmaları, kendilerine savunacak aletleri yapmaları bu alet yapımıyla beraber ve avlayacak, hani hayvan avlarken kullanacakları malzemelerin yapılması da insanoğlu için ya da insan evladı için önemli bir durumdu diyebiliriz. Bu göçebelik dönemlerinde tüm temel ihtiyaçlarını uygun olan doğal ortamlar arasında yer değiştirerek insanoğlu karşılarken zaman içerisinde Neolitik çağda tarım ve hayvancılık yapmayı öğrendi. Kalkolitik çağda ise madencilik, ticaret ve kentleşme gibi faaliyetlerle doğayı değiştirebilme yeteneğine sahip oldu ve bunun sonucunda doğal ortamlardan yararlanma biçimlerini değiştirmiş oldu arkadaşlar. Tabii ki önceden direkt doğanın bir parçası gibi doğadan faydalanırken artık doğayı etkileyen, doğayı değiştiren bir insanın karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Burada dediğim gibi özellikle arkadaşlar alet yapımını öğrenmek insanlar için önemliydi. Daha sonraki dönemlerde tarımın yani Neolitik'te tarımın ve devamında hayvanların evcilleştirilmesi insanın doğaya hükmünün belli bir oranda artmasına sebep oldu arkadaşlar. Tabii ki Kalkolitik çağ ile beraber madenciliğin ortaya çıkması insanların doğa üzerinde etkisinde bir miktar artırmıştı diyebiliriz.
İnsanlar günümüzde diğer faaliyetlerinin yanı sıra teknoloji sayesinde doğal çevreyi kullanırken ayrıca biçimlendirme gayretine girişmiştir. Özellikle sanayi devriminden sonra artan ihtiyaçlarını karşılamak ve ekonomik faaliyetlerini kolaylaştırmak için doğal çevrede önemli ölçüde değişimler yapmaya başlamıştır. Bu şekilde zamanla insan-çevre ilişkileri, insanın çevreden yaşaması için gereken yararlanma düzeyini aşarak çevrenin olanaklarını zorlamaya, insafsızca kullanmaya ve hatta çevreye zarar verici ve bozucu unsurlarla beraber değişime uğramıştır diyebiliriz. Yani insan doğayı artık bozucu bir şekilde kullanıyor da diyebiliriz maalesef arkadaşlar. Daha önceleri doğanın bir parçası olan insan uygar ve konforlu yaşamak için bir yandan çevresinden daha çok yararlanmaya, bir yandan da çevresinde hazır bulamadıklarını üreterek kullanmaya ve tüketmeye çalışmıştır. Bu şekilde refah seviyesini yükselten insanlar daha çok üretmiş ve tüketmiştir. Özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren sanayi devrimi hareketi başlamıştır. Bu sanayi devrimi hareketi hem üretimi hem tüketimi çok fazla artırmıştır arkadaşlar. Bu devrimle insanlar doğal çevreyi aşırı kullanmaya başlamış ve önemli zararlara neden olmuşlardır diyebiliriz. İnsanlar son yıllarda artan nüfus ve gelir seviyelerine bağlı olarak artan ihtiyaçlarını karşılamak ve bunun için sürdürdüğü faaliyetleri kolaylaştırmak için doğadan yararlanma yöntemlerini geliştirmiş ve değiştirmişlerdir. Örneğin arazi sıkıntısı çekilen yerlerde denizler doldurularak kara parçası oluşturulmuştur. Artan enerji ihtiyacını karşılamak için akarsular üzerinde büyük barajlar yapılmış, buralardan enerji sağlanmıştır. Ulaşımı kolaylaştırmak ve hızlandırmak için çeşitli kanal, tünel, viyadük ve köprüler yapmışlardır. Dağlık ve eğimli arazilerde teraslayarak, bataklıkları kurutarak, ormanları tahrip ederek tarım alanları haline getirmişlerdir. Tabii ki bu durum insanın doğaya büyük oranda zarar vermesine sebep olmuştur arkadaşlar. Bakın hemen sol taraftaki fotoğrafa baktığımız zaman Panama Kanalı yapılarak Atlas Okyanusu ve Pasifik Okyanusu arasında bir su yolu açılmıştır. Bu su yoluyla dünya ticareti daha hızlı ve daha ekonomik bir hale gelmiştir. Yani üretim ve tüketimi artırmıştır. Bakın hemen burada sağ tarafta ise Süveyş Kanalı gösterilmekte arkadaşlar. Evet, Süveyş Kanalı yapılarak Akdeniz ve Kızıldeniz arasında su bağlantısı açılmıştır. Bu su yolu sayesinde kıtalar arasında ticaret yine hızlanmış ve buna bağlı olarak tüketim artmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Bakın hemen altta Dubai'de Palmiye Adaları'nı görüyorsunuz arkadaşlar.
Çorak bir arazi üzerine kurulan Dubai kentinde yapay olarak inşa edilen palmiye adaları 3 büyük adadan oluşmakta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, gerçekten denizin doldurularak yapılması ve belli bir mühendislik kullanılması sebebiyle önemli bir yapı olarak karşımıza çıkar ki artık burada gördüğünüz gibi sizin de doğaya çok ciddi müdahaleler söz konusudur. Hemen altına baktığımız zaman bakın arkadaşlar, Japonya'da kısıtlı arazi şartları nedeniyle denize yapılan dolgular görülmekte. Bu dolgu alanları güneş enerji üniteleriyle doldurulmuş ve buradan güneş enerjisi elde edilmiştir. Aynı zamanda bu dolgu alanları, tarım alanları, ulaşım yolları gibi faaliyetler için de değerlendirilmektedir arkadaşlar. Evet, hemen biraz daha aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar devasa bir şehir karşımıza çıkmakta. Basra Körfezi üzerinde deniz suları arıtılarak daha önceleri yerleşme dışı olan çöl bölgelerinde modern şehirler kurulmaktadır. Gerçekten deniz sularının arıtılarak tatlı su haline getirilmesi çölde büyük oranda su o sorunu ortadan kaldırmış ve buralarda zengin yerleşim yerlerinin, büyük şehirlerin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Gördüğünüz gibi insanların doğaya müdahalesi kat ve kat artmıştır arkadaşlar. Evet, damlama su teknikleriyle fosil su kaynakları kullanılarak gördüğünüz gibi çölde tarım faaliyetleri yapılmakta. Ayrıca akarsular üzerinde barajlar kurularak tarımda sulama, içme suyu temininde, taşkınların önlenmesinde ve enerji üretiminde faydalanılmaktadır diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanoğlunun ilk dönemden, Paleolitik çağdan günümüze kadar baktığımız zaman doğaya olan müdahalesi kat ve kat her dönem artmıştır ki son dönemde teknolojinin gelişmesiyle bu müdahale daha da çok artmış ve artık doğanın tahrip edilmesine kadar ilerlemiştir diyebiliriz. Evet, bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde insanların doğal ortama olan etkisinden bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.